Evet arkadaşlar, bu bölümde atom incelemeye çalışacağız. Atom olarak hatırlayacak olursak arkadaşlar, maddenin ne diyorduk? En küçük yapı taşıdır. Elektrik olayında hatırlayacak olursak arkadaşlar, işte elektriklenme türlerinde veya işte sürtmeyle elektriklenmede bu olayların hepsinin atomdaki neler sayesinde, elektronlar sayesinde olduğunu, atomdaki elektronlar sayesinde olduğunu ne yapmıştık? Söylemiştik. Peki atomda elektronlar haricinde başka ne gibi parçacıklar vardır? Proton ve neler bulunmaktadır arkadaşlar? Nötronlar bulunmaktadır. Proton ve nötron parçacıkları atomun çekirdeğinde, elektronlar ise çekirdeğin etrafındaki enerji katmanlarında veyahut enerji seviyelerinde ne yaparlar? Bulunurlar. Bunların diğer adı da nedir diyoruz arkadaşlar? Yörüngedir diyoruz. Evet, şimdi bakacak olursak çekirdekte proton ve nötron, çekirdek etrafındaki yörüngelerde ise elektronlar var. Bu proton ve nötrondan arkadaşlar protonlar artı yüklü, nötronlar yüksüz, yörüngede dolaşan elektronlar ise eksi yüklüdür. Ve yük olarak bir protonun yükü bir elektronun yüküne nedir diyoruz? Eşittir diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım özetle proton, elektron ve nötronun özelliklerine şöyle bir bakacak olursak, proton çekirdekte bulunur, artı yüklüdür ve kütlesi nötronla nedir diyoruz? Aynıdır. Çekirdekte bulunur, yüksüzdür, protonla kütlesi aynıdır. Şimdi çekirdeğe baktığımızda arkadaşlar, çekirdek içerisinde kimler var? Yüklü olarak protonlar var. Ondan dolayı bu protonlara ben ne diyebiliyormuşum? Çekirdek yükü diyebiliyorum. Ayrıca arkadaşlar atomu tanıtan element, yani element demeyelim de atomu tanıtan tanecik, tanecik kimdir diyoruz? Protondur diyoruz. Bu ne demek? Eğer proton sayısı değişirse atom da ne yapmış olur? Değişmiş olur. Bundan dolayı proton sayısına ne de diyoruz? Atom numarası, kısaca atom no da diyebiliriz arkadaşlar.
Elektronlara geldiğimizde ise çekirdeğin etrafında yörüngelerde bulunur. Negatif yüklüdür ve yük miktarı protonun yük miktarına eşittir. Ama arkadaşlar kütlesi yaklaşık bir protonun iki binde nesi kadardır? Biri kadardır. Bu ne demek? Yaklaşık iki bin tane elektron bir araya geldiğinde bir adet proton edecek demektir arkadaşlar bu. Evet, gelelim şimdi arkadaşlar elektronların bulunduğu bölgeler, yani katmanlar. Şimdi aynı atomda bulunan elektronlar çekirdekten farklı uzaklıklarda bulunur. Fakat bunlar şekilde görüldüğü gibi düzensiz bir şekilde ne yapmıyorlar? Dağılmıyorlar. Bu çekirdek etrafında belirli bir düzende ne yapmış oluyorlar arkadaşlar? Dağılmış oluyorlar. Bir atomun elektronları çekirdekten uzakta belirli bölgelerde bulunur. Bu bölgelere katman, yörünge olarak isim verildiğini ne yapmıştık? Söylemiştik arkadaşlar. Evet, şurayı tekrarlamış olduk. Devam ediyoruz. Ve elektronlar arkadaşlar bu katmanlara belirli kurallara göre yerleştirilirler. Mesela ilk katmanda en fazla kaç elektron bulunuyormuş? iki elektron bulunuyormuş. İkinci katmanda ise en fazla ne kadar? sekiz elektron ne yapılıyor? Bulunuyor arkadaşlar. Ve genel bir e, doğru olarak da şunu söyleyebiliriz. En son katmanda, katmanda en fazla ne bulunur diyoruz? sekiz elektron bulunabilir diyoruz arkadaşlar. Bulunur. Yani ben en son katmana dokuz elektronu ne yapamam? Yerleştiremem. Evet, hemen örnek olarak arkadaşlar on iki elektronlu olan magnezyum atomunun elektron dağılımını çiziniz demiş. Bakalım şimdi birinci yörüngeye iki tane yerleştirdik. İkinci yörünge en fazla kaç alıyordu arkadaşlar? sekiz alıyordu. iki, sekiz daha ne etti? on. O zaman toplam kaç olması gerekliydi? on iki. Son katmanda da ne yapacak? iki elektron olacak. Tabi bunu her zaman böyle çizmek yerine arkadaşlar şöyle bir gösterimle ifade edebiliyoruz. Magnezyum on iki dediğimizde birinci yörünge en fazla iki, ikinci yörünge sekiz, on etti. Demek ki üçüncü yörüngeye de ne kaldı? iki tane elektron kaldı diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle ilk yirmi elementi şöyle ne yapmaya çalışalım? Elektron dağılımlarını göstermeye çalışalım.
Hidrojenin bir, onun için ne yapacaktır? Birinci yörüngede bir tane. Helyumun iki, birinci yörünge en fazla iki alıyor idi. Mesela lityumun üç, birinci yörünge en fazla iki, sonraki yörüngeye ne kalacak? bir kalacak. Gösterime baktığımızda doğruluyor. Berilyumun ikiye iki dedik arkadaşlar. Sonra bura bakıyorum ikiye üç oluyor. Karbon ikiye dört, toplamı altı edecek. Azot birinci yörünge en fazla iki, geriye ne kaldı? beş kaldı. Oksijen birinci yörünge iki, geriye ne kaldı arkadaşlar sekiz olabilmesi için? altı kaldı. Devam ediyoruz. Flor birinci yörünge iki, dokuz olabilmesi için ikinci yörüngeye yedi kaldı. Sayarsam bakın iki, dört, altı, sekiz. Mesela burada bir tane fazlalık koyuvermiş değil mi? Şunu iptal edelim şekilden. Çizdik. Evet, neona geldik arkadaşlar. Birinci yörünge iki, ikinci yörüngeye on olabilmesi için ne kaldı? sekiz kaldı. Sodyuma bakıyorum. Birinci yörünge iki, ikinci yörünge en fazla ne alıyordu? sekiz, iki, dört, altı, sekiz almış. on bir olabilmesi için de arkadaşlar üçüncü yörüngede ne olması lazım? üç tane olması gerekli ki hemen şuraya bir tane ilave ediverdik. Magnezyum için arkadaşlar biraz önce dağılımı yapmıştık. iki, sekiz daha on, iki daha ne etti? on iki etti. Alüminyum için birinci yörünge iki, ikinci yörünge sekiz, on etti, üç kaldı. Silisyum için birinci yörünge en fazla iki, ikinci yörünge sekiz, ne kaldı arkadaşlar? dört kaldı diyoruz. Artık uzatmayalım. Mesela karbon içinde ne diyebiliriz? E, karbonu zaten yapmıştık. yirmi kalsiyum için birinci yörünge iki, ikinci yörünge en fazla ne aldı? sekiz. Ne oldu arkadaşlar? Şu anda on oldu. Buraya on yazamam çünkü en son yörünge en fazla kaç alıyordu? sekiz alıyor idi. Onun için sekiz, on sekiz etti. iki tane daha yerleştirdiğimde ne olmuş oldu arkadaşlar? yirmi olmuş oldu. Bakalım şekil doğruluyor mu? bir, iki, iki, dört, altı, sekiz ikinci yörünge, iki, dört, altı, sekiz üçüncü yörünge ve dördüncü yörüngede de bir, iki oldu. Sonuca ne yapmış olduk? Ulaşmış olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi atom modelinin serüvenini şöyle bir incelemeye çalışalım. İlk başta Demokritos'la başlıyor arkadaşlar. Milattan önce dört yüzlü yıllarda Yunanlı filozof Demokritos varlıkların bölünemeyen küçük parçacıklardan oluştuğunu belirtmiş, bunlara da bölünmez anlamına gelen atom adını vermiştir. Ve bu fikri şuradan gitmiştir arkadaşlar. İşte elindeki bir cismi önce iki parçaya, daha sonra bunu tekrar iki parçaya, daha sonra tekrar iki parçaya böldüğünü düşünmüş.
Bunun böyle gide gide artık öyle bir yere geldiğinde bölünemez bir hal alacağını düşünmüş ve buradan da atom fikrini ne yapmıştır arkadaşlar? Ortaya atmıştır. Ondan sonra bu konuda Dalton bu konuda çalışmalar yapmış ve bir elementin atomlarının birbirine benzediğini, atom yapısının küçük sert bir topa benzediğini ifade etmiş. Tasarladığı modeli de görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar kim geldi bakın. Kim demiştik? Dalton demiştik. Sıramızda ne var? Thomson var arkadaşlar. Elektronu keşfediyor ve atomu üzümlü keke benzetiyor arkadaşlar. İşte keki protonlara, üzümleri de elektronlara ne yapıyor? Benzetmiş oluyor. Yani ne oldu arkadaşlar? Atomun daha küçük parçacıklardan oluştuğunu ne yapıyor? Evet, öngörmüş oluyor. Ve parçalanamadığı fikrini, yani Demokritos amcanın fikrini ne yapmış oluyor? Eskitmiş oluyor arkadaşlar. Arkasından Rutherford var arkadaşlar. Bu da proton ve çekirdeği keşfediyor. Atomun büyük bir kısmının boşluk olduğunu, elektronların da çekirdek etrafındaki yörüngede dolaştığını ve çekirdeğe düşmemeleri için döndüklerini ne yapıyor? İfade ediyor. Arkasından da arkadaşlar bakın e, Bohr geliyor. Danimarkalı bilim adamı kendisi. Elektronların çekirdek etrafında istedikleri gibi değil de belirli yörüngelerde, yani katmanlarda bulunduğunu ne yapıyor? İfade ediliyor. Yine arkadaşlar atomla alakalı çalışmalar günümüzde de ne yapmaktadır? Devam etmektedir diyoruz ve bu bahsi bahsi.